Herkese merhaba. Bugün sizlere Çin merkezli bir yapay zeka platformundan bahsedeceğim. Üretim araçları ile ilgili artık sanki biraz fazla konuştuk. Bu platform itibariyle araçlardan ziyade biraz daha üretime odaklanmak ve iş akışlarını anlatan videolar yapmak istiyorum. Bu demek değil ki yeni çıkan özelliklerden bahsetmeyeceğiz ama ağırlığı biraz daha o tarafa vermeyi planlıyorum. Tabii ihtiyaçlarınız dahilinde video önerilerinizi de her zaman bizimle paylaşabilirsiniz. Mesela geçenlerde bir arkadaşımız yapay zeka çağında sertifikasyon hala önemli mi gibi bir soru sordu bize ve bence bu değerli bir soru. Bu konuyla ilgili yakın bir dostumla yakın zamanda bir canlı yayın yapmayı planlıyoruz. Kendisi de sektörden zaten. Hem kendi deneyimlerini paylaşır hem de ben kendi izlenimlerimi sizlere aktarmaya çalışırım bu konuda. Bir de Cursor isteyen bir arkadaşımız vardı. Merak etmesin, hala aklımda. Onu da sadece bir video yapmış olmak için yapmak yerine faydalı olabilecek bir içerik şeklinde hazırlamaya çalışıyorum. Bu yüzden biraz ertelemiş oldum. Ama o video ile ilgili de kafamda hala bazı planlar var. Umarım en kısa zamanda sizlere ulaştıracağım. Canlı yayınla ilgili gerekli ortamı oluşturduğumda zaten size önden bilgi vereceğim. Bu konuda da takipte kalmanızı tavsiye ederim eğer böyle bir konuyu merak ediyorsanız. Dönelim bahsedeceğimiz platforma. En baştan söyleyeyim, bu böyle en iyi video oluşturabileceğiniz araçlardan bir tanesi falan değil. Ama ücretsiz bir platform için sunduğu özellikler ve çıktının kalitesi hiç de fena sayılmaz. Bu site üzerinde görsel oluşturabilir, sohbet botu falan kullanabilirsiniz. Ama biz daha çok bugün video üretim özelliğine odaklanacağız. Gelin hızlıca adım adım nasıl kayıt olunur, nasıl bu video özellikleri kullanılır biraz bahsedelim. Kayıt olma işi biraz karmaşık ama bir kez hallettikten sonra bir daha bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Siteye ulaşmak basit. Google'a chatglm yazıyorsunuz ya da benim açıklamaya bıraktığım aşağıdaki linke tıklayarak doğrudan siteye gidiyorsunuz. Bu Çin merkezli bir web sitesi olduğu için yazılar Çince ama sıkıntı yok. Google Translate burada bize destek oluyor. Sayfanın boş bir kısmına sağ tuş tıklayıp istediğiniz dile çevir diyebiliyorsunuz. İşte Türkçe diline çevir gibi. Ben Çince'den çevirilerde İngilizceyi daha sağlıklı bir çeviri aracı olarak gördüğüm için İngilizce diline çevirerek kullandım ve devam ettim. Siz dilerseniz Türkçe olarak kullanabilirsiniz tabii ki. Şimdi gelelim üyelik kısmına. Burada önemli birkaç nokta var. Buraya dikkat etmek gerekiyor. Kayıt olurken bizden bir telefon numarası istiyor bu platform. Türkiye'deki numarayla denediğinizdeki görüyorsunuz ekranda, ben de önce kendi numaramla kaydolmayı deniyorum. Overseas Register is closed, yani yurt dışı kaydı kapalı gibi bir hata alıyorsunuz. Ben bunu birkaç farklı ülkeyi deneyerek şansımı zorladım. Enteresandır. Çin numarası bile denedim aslında. Ama bir şekilde sistem hiçbirisini kabul etmedi. Ta ki temp number nokta com sitesi. Yine bu siteyi de e, açıklamaya bırakıyorum. Oradan tıklayarak kolaylıkla gidebilirsiniz. Bu temp number nokta com sitesinden Amerika merkezli bir geçici numara kullandım ve Amerika telefon numarasıyla kaydımı tamamlayabildim ve siteyi kullanmaya başladım. Bunu nasıl yapıyoruz? İşte oradan numarayı alıyorsunuz. ChatGLM'in sizden telefon numarası sorduğu yere yapıştırıyorsunuz. Burada alan kodunu ayrı giriyorsunuz. Buna dikkat edin. Alan kodundan sonraki kısmı telefon numarası kısmınıza yapıştırmanız gerekiyor. Mesela atıyorum Türkiye için artı doksanı gidip e, numaranızın başında yazarsanız, ayrıca sol taraftaki sekmede ülke alan kodu sekmesi var. Artı doksan doksan gibi bir algılıyor onu sistem. Dolayısıyla bu önemli birinci nokta. Neyse, Amerikan numarasını yazdıktan sonra buraya tekrardan temp number nokta com'a gidiyorsunuz ve Update New S M S butonuna tıklıyorsunuz. Burası size gelen S M S'leri yenileyeceği ve e, ChatGLM'in size gönderdiği mesajı göstermesini sağlayacak. Oraya gelen kodu kopyalıyorsunuz ve tekrardan ChatGLM'e gidiyorsunuz. Kodu oraya yapıştırıyorsunuz ve kaydınızı tamamlamış oluyorsunuz. Bu dediğim gibi kayıtlı olarak kalacak buraya. Her seferinde aynı işlemi yapmanıza gerek yok. Ama şuna dikkat edin. Ne bileyim, tarayıcınızdan çerezleri silersiniz, geçmişinizi silersiniz. Bu noktada kullanıcı bilgileri de silinirse tekrardan bu aşamalardan geçmek zorunda kalabilirsiniz. Peki bu platformda neler bekliyor bizi? Şöyle bir göz attığımızda öncelikle klasik bir sohbet botu görüyorsunuz. Dilerseniz bunu da deneyimleyebilirsiniz. A I Drawing yazan bir görsel üretim sekmesi var. Ee, yine buraya tıklayıp görsel üretimleri yapabilirsiniz. Burada gerçekten esnek bir kullanım alanı var. Ücretsiz bir araç için. Zaten bu platformdan bahsetmemin sebebi de bu. Birazdan daha detaylı anlatacağım bunları. Gerçekten ücretsiz ve esnek kullanabileceğiniz, sıkıştığınız noktalarda, kredilerinizin bittiği noktalarda destek alabileceğiniz bir platform burası. Biz bu sekmelerden nereye odaklanıyoruz? Qingying A I Video sekmesine odaklanıyoruz. Çünkü video yapılan yer tam da burası. Burada metinden videoya, işte first frame ilk kareden videoya ya da first frame last frame yani ilk kare ve son kare şeklinde görsellerimizi e, videoya dönüştürebileceğimiz seçenekler var. Özellikle e, hadi metinden video hemen hemen her yerde var ama first frame yani ilk kareden video ve ilk kare ve son kare olarak videoya ücretsiz sunan video araçları çok yok piyasada. Varsa da kısıtlı kullanımla var. Dolayısıyla onlara güzel bir alternatif oluşturuyor burası. Tabii ki de bir Kling iki nokta bir Master performansı beklemeyin. Ama yine de tekrar söylüyorum, ücretsiz bir araç için bence gerçekten etkileyici sonuçlar çıkarttığını söyleyebilirim. Zaten şimdi videolarda da, ürettiğimiz videolarda da bunları size göstereceğim. Dolayısıyla metinden video kısmını pas geçiyorum burada. Çünkü Metinden video üretiminde on tane ben aynı promptu girsem bunun hemen hemen onu da birbirinden farklı olacaktır illaki bazı noktalarda. Dolayısıyla bu bir kıstas değil ve benim buradaki göstermek istediğim performans da değil. Benim burada size göstermek istediğim performans öncelikle e, first frame to video, yani ilk kareden videoya dönüştürme olayı. Ben burada bir tane yine yapay zeka ile oluşturduğum atın üzerine bindiğim bir görselimi kullanıyorum. Burada prompt olarak şöyle bir şey giriyorum. İşte at ileri doğru hızla koşsun, kamera e, sabit bir şekilde atı ve üzerindeki insana odaklansın, orada kalsın. Arkada böyle biraz blurry, hani böyle çok hızlandığını yansıtan bir efekt koymasını falan istedim araçta. Şunu da belirteyim, tabii ben bu promptu buraya İngilizce yazdım. Çünkü hemen hemen her videoda artık bahsediyorum. Promptlar Türkçe ne kadar algılayabilse de yapay zeka video üretim araçları İngilizce promptlarda en iyi performans veriyor. Bu artık e, benim kesinlikle emin olduğum, kanaat ettiğim bir nokta. Dolayısıyla Türkçe yazmayın promptlarınızı, benden tavsiye. Hani onu götürüp ChatGPT'ye bunu düzgünce İngilizce çevirir misin dediğinizde sadece oradan kopyaladığınızı yapıştırarak kolaylıkla artık zaten İngilizceye çevirebiliyorsunuz bunları. Şimdi bu videoyu oluşturacağınızda burada bazı opsiyonel seçenekler de var. Ne gibi? Mesela işte e, ücretsizde otuz F P S ve bin seksen p çıktı alabiliyorsunuz ki bin seksen p çıktı da ücretsiz bir araç için gerçekten iyi. Birçoğu yedi yüz yirmi p veriyor. Ama V I P üye olursanız, ben deneyimlemedim. Ee, ama fiyat performans olarak makul bir araca benziyor. Denemek isteyenler olabilir. O noktada dört K altmış F P S'e kadar, e, video oluşturabiliyor. Bu gerçekten çok başarılı bir araç bence bu noktada. dört K altmış F P S çıktı verebilmesi çok iyi. Ayrıca V I P olursanız, e, ücretli versiyonunu kullanırsanız videolara ses ekleme, bu V E O gibi, belki konuşma noktasında falan ne kadar iyi performans gösterecektir emin değilim ama ses efektlerini falan da otomatik ekliyor. Hatta ücretsiz kullanımda üç tane ses efektini de size deneyebilmeniz için, e, sunuyor. Bu da güzel bir özelliği. Fena değil. Hani ses efektleri biraz böyle hani kendin amatör, nasıl amatör demeyeyim de orta seviye bir, e, kişinin videoya ekleyeceği kalitede ses efektlerini ekliyor. Bir de burada aslında muhtemelen en çok kafanızdaki soru işareti, e, filigranlı bir çıktı alıyorsunuz. Hani onu da belirteyim. Ama filigrana rağmen dediğim gibi ücretsiz olarak sunduğu diğer özellikleri gayet başarılı özellikler. Üretim süresi bazen iki üç dakika, bazen yirmi dakika sürüyor. Bu tabii ki de serverların yoğunluğuna göre değişiyor. Evet, şu anda ürettiğim ilk videoyu görüyorsunuz. Bence O arkadaki hani bulanıklaştırıp hızlanma efektini yansıtamaması bir kenarda. Çünkü onu ayrıca belirtmiştim ben. Hızlandığıma dair bunu hani çok hızlı gittiğime dair göster gibisinden. Onu tam olarak yansıtamaması bir kenarda. Ee, genel video kalitesi beni etkiledi. Şöyle ki hayvan ve insan anatomisini hala bazı video üretim araçları tam olarak kavrayamıyor. Tam olarak doğru göstermiyor ama bu videoda gördüğünüz üzere gerçekten çok yerli yerinde kollar, bacaklar, atın hareketi, üzerindeki insanın e, hareketleri gayet güzel görünüyor. E, zaten bu aracı size tanıtmak istememdeki temel sebeplerden bir tanesi de tam olarak bu. Çünkü ücretsiz bir araç olduğunu göz önüne aldığımızda yüksek kaliteli modellere gerçekten yakın performanslar gösteriyor diyebiliriz. İkinci olarak ilk kare ve son kare olarak kullandığım iki görselden oluşturduğum bir video var. Bu görsellerden ilki sanırım bu Khaleesi'nin e, taht oyunlarında Game of Thrones'tan bir sahnesi. Üzerinde oturuyor ejderhanın. E, ben ejderha ile ilgili bir geçiş falan yapmak istemiştim. Böyle kuyruğu, kanatları falan var ya, acaba böyle karmaşık bir görselde nasıl bir sonuç çıkartacak diye merak ettim. E, onu kullandım. Son karede de muhtemelen Ark oyununda Wyvern'lar falan vardı. Onlara benzettim ama emin olamadım. Yine bir ejderha görselini buldum ve onu da son kare olarak koydum. Nasıl bir şey çıkacağını ben de hani kestiremiyordum. Çünkü gerçekten ikisindeki ejderhanın da aynı türden canlılar olup olmadığını idrak edip edemeyeceğini biraz e, anlamaya çalıştım. Hani biraz stres test gibi oldu. Sınırlarını anlamaya çalıştım aracın. Burada prompt olarak sadece şunu yazdım. Ejderha gökyüzüne yükseliyor yazdım. Ve sonuçlar gerçekten yine beni şaşırtan şekilde hiç fena değildi. Çünkü bu karelerin arasındaki geçiş falan gerçekten bayağı böyle pürüzsüz, hani profesyonel bir geçişti diyebilirim. Ee, sadece ejderha en son yukarıya kalkarken arkasında bir ejderha daha varmış gibi bir e, görüntü oluşuyor. Ama yine de hani bu kadar anatomik olarak karmaşık bir canlıyı bile bu kadar iyi bir performansta bir araya getirmiş olması açıkçası beni etkiledi. Bir de şimdi şöyle bir şey var. Biz tabii kaliteli yapay zeka araçlarının hep böyle cherry picking derler ya İngilizce'de, e, seçilmiş böyle elle seçilenlerini genelde görüyoruz internette. O videolar çıkana kadar aslında ben de ya da yapay zekadan görsel üreten, video üreten herkes defalarca tekrar üretimler yapıyor, iterasyonlar yapıyor. Yani ben size şu anda bu videoyu çekerken doğrudan birebir çıkarttığım videoları sundum, gösterdim. Dolayısıyla tekrar tekrar denediğinizde bu aracın o potansiyelini görebiliyorum. Evet, yani bu araç gerçekten e, çıktılar noktasında tatmin edici şeyler verebiliyor. Tabii iyi kötü artık biz de bir sürü yapay zeka aracıyla haşır neşir olunca bununla ilgili bir yargıya varabildiğime artık inanıyorum kendi adıma. Dolayısıyla da e, bu aracı ben de muhtemelen ara sıra deneyeceğim yani elimdeki e, ücretli araçların yanında da. Özetle chatglm ücretsiz video üretim açısından bence birçoğunuza faydası olabilecek bir platform. Özellikle kredi sistemine takıldığınız diğer platformların yanında burada günlük e, sıfırlanan ciddi bir üretim e, havuzunuz var. Yani şu ana kadar deneyimlerime göre gerek animasyonlar gerek sinematik çekimler olsun, size tatmin edici sonuçlar vereceğinden eminim. Bir denemenizi tavsiye ederim bu platformu. Benim anlatacaklarım bu platformla ilgili şimdilik bu kadar. Dediğim gibi açıklamadaki linklerden bu siteye gidip deneyimleyebilirsiniz. Yapay zeka araçları ile ilgili eğer talepleriniz olursa her zaman yorumlarda belirtebilirsiniz. Kesinlikle ben bunları dikkate alıyorum ve üreteceğim videoları bunlar doğrultusunda da belirliyorum aynı zamanda. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.